<clears throat> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz 6. sınıf konusu olan üçgenin alanı konusu. Üçgenin alanından önce tanımlamamız gereken başka bir alt konu olan üçgende yükseklik konusunun konu başlığını tanımlamamız gerekiyor. Hemen bakalım, üçgende yükseklik. Üçgende bir köşeden karşı kenara çizdiğimiz dik doğru parçasına biz yükseklik diyoruz. Şimdi yükseklik 3 tane ayrı ayrı üçgene göre değişebilir. Şimdi dar açılı üçgende ben yüksekliği nasıl belirliyorum? Öncelikle dar açılı üçgende yükseklik üçgenin iç bölgesinde kesişir. Bunu unutmuyoruz. Dar açılı üçgende yükseklik üçgenin iç bölgesinde kesişir. Şimdi bakalım, BC kenarına ait yüksekliği ben belirlerken BC tabanına bir dikme indirmem gerekiyor. Bu dikmeyi de ben A köşesinden indirdiğim zaman şöyle AH diyebilirim. BC kenarına ait yükseklik AH'tır diyebilirim. Aynı şekilde AC kenarına ait yüksekliği de şu şekilde indirdim. O da BF olsun. O zaman AC kenarına ait yükseklikte BF olmuş oldu. Ve son olarak AB kenarına ait yüksekliği de C köşesinden çiziyorum. O da CK olsun. AB kenarına ait yükseklik CK dedim. Şimdi bakıyorum, dar açılı üçgende gerçekten de üçgenin iç bölgesinde bir yerde kesişti farkındaysanız. Geçtim dik açılı üçgende yükseklikler nerede kesişir? Zaten baktığım gibi EF kenarına ait yükseklik gördüğünüz gibi DE. Şurada EF kenarına ait yükseklik DE. Aynı şekilde DE kenarına ait yükseklik de EF'dir. DE kenarına ait yükseklik de EF'dir. Son olarak bir de ben DF kenarına ait yüksekliği E köşesinden çizmem gerekiyor. O da EK olsun. DF kenarına ait yükseklik EK'dır dedim. Ve baktığım zaman DE yüksekliği, EF yüksekliği ve EK yüksekliğinin uzantıları tam E köşesinde kesişti. O zaman burada üçgenin üzerinde kesişir diyebilirim. Burada iç bölgesindeydi. Burada üzerinde. Ancak bu üzerinde mevzusunu üçgenin iç bölgesinde kesişir diye de görebiliriz. Bu da doğrudur. Yani üzerinde iç bölge olarak da söyleyebilir. Ancak şimdi geniş açılı üçgende mevzumuz birazcık değişecek. Gelin beraber bakalım. AB kenarına ait yüksekliği bulabilmek için zaten B açısı geniş açı olduğundan dolayı 90'dan büyüktür. O zaman ben C köşesinden iç kısımdan çizemem yüksekliği. Ne yapacağım? Şu şekilde uzantıyı uzatıp C köşesinden şu şekilde bir dikme indirdim. O zaman AB kenarına ait yükseklik üçgenin dış bölgesinde CH olacak. Hemen yazıyorum. AB kenarına ait yükseklik CH olmuş oldu. Geldim. BC kenarına ait yüksekliği de ben A köşesinden çizmem lazım. Bunun için de BC kenarını yine B açısı 90 dereceden büyük olduğu için uzatıyorum. Şu şekilde bir dikme indirdiğimde bu da AF doğru parçası olsun. BC kenarına ait yükseklik AF olacaktır. Son olarak AC kenarına ait yüksekliği de ben B'den indirip şu şekilde BT diyelim ona da. AC kenarına ait yükseklik BT'dir dedim. Şimdi bakıyorum. AF yüksekliği burada, CH yüksekliği burada, TB yüksekliği burada. Şimdi bunlar hiçbir şekilde kesişmeyecek üçgenin iç bölgesinde. Ancak ben bunları uzattığım zaman şu şekilde onu turuncuyla göstereyim daha rahat anlaşılması için. Uzattığım zaman ben bunları üçgenin bu sefer dış bölgesinde bir yerde kesişmiş oldular. O zaman ben geniş açılı üçgen için ne diyeceğim? Üçgenin dış bölgesinde kesişirler. Burası önemli. Yani bakın, dar açılı ve dik açılı üçgende üçgenin iç bölgesinde veya üçgenin üzerinde kesişirken geniş açılı üçgende üçgenin dış bölgesinde kesişir. Üçgende yükseklik bu kadar. Şimdi bizi asıl ilgilendiren kısım olan üçgenin alanı kısmına gelelim.
Şimdi herhangi bir üçgenin alanı, alan eşittir demiş. Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2. Bunu bir kere bundan sonra adımız gibi daima bileceğiz. Lisede, üniversitede her zaman karşımıza çıkabilecek bir konu. Yalnız burada yüksekliğe dikkat et. Şöyle, yükseklik o tabana ait olmak zorundadır. Yani farklı bir yüksekliği alamam. Gelin ne demek istediğimizi bir anlatalım. ABC üçgenine bakıyorum. ABC üçgeninin alanını bulabilmek için ben şimdi BC kenarını taban seçersem şayet BC kenarına ait yüksekliğe bakmam lazım. Çünkü ne demiş burada? O tabana ait yükseklik olmak zorundadır. Şimdi BC kenarına ait yükseklik hemen A köşesinden çizdiğim AE doğru parçasıdır. O zaman BC çarpı AE bölü 2 bana ABC üçgeninin alanını verir. Peki başka türlü yapamaz mıyız biz alanını? Yapabiliriz. Eğer ki AC kenarını taban seçseydim bu sefer AC kenarına ait yükseklik BF olacaktı. AC kenarıyla BF'yi çarpıp yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den ben yine aynı alanı elde edebilirim. Peki AB kenarını taban seçseydik, AB kenarını taban seçtiğimde AB kenarına ait yükseklik dar açılı üçgen olduğu için iç bölgesinden C köşesinden indirilen dikme yani CH'tır. O zaman AB çarpı CH bölü 2'den veya HC bölü 2'den yine ben üçgenin alanını bulabilirim. Yani 3 formda da doğru cevabı bulabilirim. Yeter ki taban çarpı yükseklik bölü 2'yi ben şuna göre yapayım. Yükseklik o tabana ait olmak zorundadır. Yani ben burada BC'yi taban seçerken yüksekliği BF seçemem veya HC seçemem. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi sorulardan başlayalım. Ne işimize yarayacak? Nasıl yapacağız? Şimdi ilk örneğimize bakıyorum. Şimdi ABC üçgeninin alanını istemiş. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi bakıyorum burada BH yüksekliği hangi tabana ait yüksekliktir? AC'ye, öyle değil mi? O zaman AC çarpı BH bölü 2'den ben alanı bulmam lazım. AC'ye bakıyorum toplamda 15 artı 6'dan. 21 çarpı yüksekliğim 8 bölü 2 oldu. Gerekli sadeleştirmeleri yapmamız lazım. Şurada hemen 8 ile 2'yi sadeleştirdim. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. 21 çarpı 4'ten cevabım 84 santimetre kare. Şimdi birim önemlidir burada. Alandan bahsederken hep santimetre kare, metre ise metre kare, desimetre ise desimetre kare. Hep Kareden söz etmem gerekiyor. Eğer ki ben bunu 84 santimetre yazsaydım bu doğru olmazdı. Çünkü burada alandan söz edemem ben. Uzunluktan söz edebilirim. O yüzden alanda muhakkak kareyi kullanıyoruz. Evet, ikinci örneğimden baktım. Dik açılı bir üçgen var elimde. Şimdi burada ister EF'yi taban seç, istersen de DE'yi taban seç. Hiç fark etmez. Biz burada farklılık yapalım ve DE'yi taban seçelim. DE'yi taban seçersem taban ne? 5. O tabana ait yükseklik dik açılı olduğu için nedir? EF 12 bölü 2 dedim. Devam ettiğim 12 çarpı 5'ten 60 bölü 2 eşittir 30 santimetre kare. Tam tersini de yapabilirdim. Buradan EF 12 taban deyip taban 12, yükseklik 5, 12 çarpı 5 bölü 2'den yine 30 santimetre kareyi elde edebilirdim. Geldim bir sonraki soruya. Bu da geniş açıyla alakalı bir soru. Yine ABC üçgeninin alanını istiyor benden. ABC üçgeninin alanını bulabilmek için taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağız yine. Ama seçtiğim tabana ait yükseklik olması gerekir. Şimdi ben BC'yi taban seçersem BC tabanına ait yükseklik ileride bir yerde değil mi? Burası geniş açı olduğu için ileride bir yerde olacak. Bakıyorum hemen AH'ı vermiş. O zaman diyorum ki BC çarpı AH bölü 2, yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den ben üçgenin alanını elde edebilirim. BC 10 cm, yüksekliği 6 cm bölü 2, devam ettiğim 60 bölü 2'den bunun da cevabı 30 cm kare geldi. Kare sözünü unutmuyoruz arkadaşlar. O önemli. Hemen devam ediyorum sorularımdan. Başka bir sorum. Yanda verilen üçgenin alanı 32 cm kare olduğuna göre AC'yi istiyor benden. Şimdi BC'yi burada taban kabul edersem BC çarpı AC bölü 2 bana neyi verecek? Üçgenin alanını, yani 32 cm kareyi. O zaman hemen yapalım. BC 4 cm kare çarpı AC bölü 2 eşittir 32 cm kare. Şimdi bir sayıyı 2'ye böldüğümde 32'yi elde ediyorsam o sayıyı bulabilmek için 32 ile 2'yi çarpmam lazım. 32 çarpı 2 64. Bu eşittir 4 çarpı AC'ye olmak zorundadır.
4 ile bir sayıyı çarpmışım, 64'ü elde etmişim. Burada 64'ü 4'e bölerek yani 64 bölü 4'ten 16 santimetre benim AC uzunluğum gelir. Bak burada dikkat ederseniz santimetre bulduk. Çünkü alandan bahsetmiyorum. Uzunluktan bahsediyorum. Uzunluktan bahsederken santimetre, metre, desimetre ama alandan bahsederken santimetre kare, metre kare, desimetre kare, hektometre kare neyse artık ona göre hareket edeceğiz. Burada uzunluğu istediği için benden santimetre dedim. Devam ettim. Bir sonraki sorumdan hemen aşağıdaki sorudan devam ettik. Şekle göre AD kaç santimetredir diyor. AD'yi bilmiyorum. Güzel. Şimdi ben ABC üçgenine bakıyorum. ABC üçgeninin alanını bulabilmek için AC uzunluğunu vermiş bana. AC uzunluğuna ait yüksekliği de vermiş. O zaman AC çarpı HB bölü 2 demem lazım ki üçgenin alanını bulabileyim. AC 9 çarpı yükseklik bölü 2'den cevabım 36 bölü 2'den 18 santimetre kare geldi. Demek ki bu üçgenin alanı 18 santimetre kareymiş. Şimdi devam ediyorum. Benden istediği üçgenin alanı değil, AD uzunluğu. Ben bu üçgenin alanını ayrıca BC çarpı AD bölü 2'den de bulamaz mıyım? Yani BC taban kabul edersem taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 6 çarpı AD bölü 2 eşittir ne diyeceğim? Yine üçgenin alanı. Üçgenin alanını ne bulmuştum? 18 santimetre kare. Şimdi bir sayıyı 2'ye bölmüşüm, 18 olmuş. O zaman o sayıyı bulabilmek için 18 çarpı 2'den yukarısının 36 olduğunu buluyorum. 6 çarpı AD eşittir 36. 6 ile bir sayıyı çarpmışım. Sonucum 36 gelmiş. O zaman o sayıyı bulabilmek için 36'yı da 6'ya böldüm. Cevabım 6 santimetre geldi. Yani soru işaretine ben 6 santimetre getirmeliyim diyorum. Evet, bir sonraki sorumdan devam ediyorum hemen. Yukarıdaki verilen şekle göre AB'yi istiyor benden. Güzel. Dik açılı üçgende ben BC'yi taban kabul edersem BC kaç? 15 çarpı yüksekliği kaç? AC 20 bölü 2'den hemen 300 bölü 2 150 santimetre kare geldi üçgenin alanı. Şöyle ayıralım. Karışmasın. 150 santimetre kare. Peki ben bu üçgenin alanını şu şekilde de bulamaz mıydım? AB'yi taban kabul edersem AB çarpı HC bölü 2. Hemen yazıyorum. AB Çarpı HC'yi 12 vermiş. 12 bölü 2. Bu da üçgenin alanına eşit. Üçgenin alanını ne buldum? 150. Hemen buradan devam ettim. Bir sayıyı 2'ye bölmüşüm. 150 olmuş. O zaman bu sayıyı bulabilmek için 150 ile bir kere 2'yi çarpmam lazım. Yani 300 santimetre kare. Bir başka deyişle, özür diliyorum, 300 santimetre. Bir başka deyişle aslında burada ters işlem yapıyoruz. Bölü ise çarp, çarpı ise böl. 300'de en son bir sayının 12 ile çarpımı 300 ise o sayıyı 300'ü 12'ye bölerek buluyorum. Hemen bulalım. 2, 5. 25 santimetre geldi. O zaman AB'nin uzunluğu 25 santimetreymiş dedim. Evet, devam ettik sorularımızdan. Şöyle. Şimdi verilen dik üçgenlere göre taralı alan kaç santimetre karedir demiş. Şimdi taralı alanı bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Şimdi KLM üçgeninin alanını bulsam, yani tamamının alanını bulsam ben PLR'nin alanından çıkarsam geriye sadece taralı alan kalır. Öyle değil mi? Bakın tekrar gösteriyorum. Onu turuncu ile gösterelim. Şimdi KLM'nin alanı şu. Tamamı. PLR'nin alanı da, onu da farklı bir renkle gösterelim. Şu. Şimdi ben bunu KLM'nin alanından PLR'nin alanını çıkarırsam geriye kırmızı alan kalacaktır. Devam edelim bakalım. KLM üçgeninde alanı nasıl bulurum? Taban LM kabul edersem 4 artı 3'ten tabanım, evet, 7 çarpı bu LM kenarına ait yükseklik 1 artı 5'ten 6'dır. 7 çarpı 6 bölü 2'den ben KLM üçgeninin alanını bulabilirim. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapıp 21 santimetre kare ben KLM üçgeninin alanını buldum. Bir de ne lazım demiştim? PLR üçgenin alanını. Şurada bulduğumuz KLM üçgenin alanını bir yazalım. KLM üçgeninin alanı. Bir de ben dedim ki PLR üçgenin alanını bulacağım. PLR üçgeninin alanını. Hemen devam edelim. PLR üçgenin alanı için LR'yi taban kabul edersem taban çarpı yüksekliğim 5 cm bölü 2'den 20 bölü 2 eşittir 10 cm kare gelir. Dedim ki büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını ben çıkarırsam taralı alanı bulabilirim. O zaman 21 eksi 10'dan 11 santimetre kare benim alanım olmuş oldu. Hemen devam ediyorum alttaki sorudan.
Verilenlere göre alan DEB üçgeni, yani DEB üçgenin alanını istiyor benden. Şimdi verilen dikdörtgende DC 10 cm ise AB de 10 cm olmak zorunda. O zaman EB'ye 8 cm kaldı. EB'yi buldum. Yani tabanı buldum. Burada BC 8 ise AD de, özür dilerim, BC 5 ise AD de 5 cm olmak zorunda. Çünkü kare olduğu için bunların karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Şimdi DEB üçgeni geniş açılı üçgen olduğundan dolayı EB'yi taban kabul ettiğimde ben taban çarpı, yani 8 çarpı EB kenarına ait yükseklik de şurası dikdörtgen olacağından dik olacak, DA'dır. DA'da 5 olacak. 8 çarpı 5 bölü 2'den cevabım 20 santimetre kare geldi. Bir sonraki sorumdan devam ettim. Burada KLR'nin alanını vermiş. Yani şuradaki üçgenimizin alanını vermiş bize. Demiş ki 15 santimetre kare. Şimdi onun alanını bulabilmek için LR taban kabul edersem taban çarpı o tabana ait yükseklik nedir? KL. Yani KL bilmiyorum ben. 5 çarpı taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir 15 santimetre kare. Yine ters işlem uygulaması yapıyorum. Bölü 2'yi çarpı 2 olarak almam lazım. 15 çarpı 2 eşittir 30 santimetre kare. Çarpı 5'i de bölü 5 olarak almam lazım. 30 bölü 5'ten cevabım 6 santimetre geldi. Tabii ki bu KL 6 santimetre. Benden ne istiyor soru? KRM üçgeninin alanı. KRM üçgeni geniş açılı olduğu için RM'yi taban kabul edersem yüksekliğim yine neresi olacaktır? KL olacaktır. O zaman devam edelim. RM 4 santimetre, yüksekliği 6 santimetre bölü 2 dedim. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 24 bölü 2'den cevabım 12 santimetre kare geldi. O zaman ben buradaki üçgenimin alanını 12 santimetre kare bulmuş oldum. Evet, üçgenin alanı ile ilgili son sorum. Devam ediyorum. Alan ABC'yi vermiş bana. Yani bu ABC üçgenin alanını 16 vermiş. BC istiyor. Şimdi BC kenarını ben taban kabul edersem taban BC taban çarpı BC kenarına ait yüksekliği de zaten vermiş. 8 bölü 2 eşittir 16 olmak zorunda. Şimdi bölü 2'yi yine ters işlem mantığından çarpı 2 olarak Yapmam lazım. 16 çarpı 2'den 32 çarpı 8'i de bölü 8 olarak attım. 32 bölü 8'den cevabım 4 santimetre. Uzunluk olduğu için tabii ki bunu ben santimetre cinsinden yazmış oldum. Evet arkadaşlar, üçgenin alanı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki derse görüşmek üzere.